Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, yanımda Enes var. Enes hoş geldik.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. <laughs> Sen de hoş geldin.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Kuzenimin kanalı var. Enes Al diye, ona da like ve abone olabilirsiniz.
Evet.
Konuşamıyorum bugün.
Evet, izin veriyorum.
Modumda değilim. Hadi videomuza, aman oyunumuza geçelim. Videomuza diyorum. <laughs>
Geçen videodayız. Bugün Ahmet'e Brawl Pass değil de yeni Brawl Pass gelen, Brawl Pass'te gelen ücretsiz mega kutuyu açmaya çalışacağız.
Aynen, mega kutuyu açıp
Bakalım ne çıkaracak. Neyse videonun başında Goku. Goku ne ya?
kuzenimin Brawl Stars oynayanlar varsa aranızda kuzenimin şeysine de katılabilirsiniz. Ahmet neydi?
Melih.
Ahmet Melih diye.
Ben sana gösteririm.
Kendi adım zaten.
Gösteririz birazdan.
Şuraya atlayayım bir. Gel gel gel.
Artık ana bitmedi.
Ne oldu lan?
Bak bitmedi. Ben atarım beni öldürürsün. Bu Goku'ya.
Ben de öldüm ya.
Oğlum bu Goku da burada duruyor lan. Bir şey yapmıyor.
Oğlum o adam oynamıyor ya. Sinir oldum ya o adama. Ana adam alıyordum ya.
Şuna bir çıktı yapmıyor.
Sen ne yapıyorsun dayı? Seni öldürürüm ben. Seni öldürürüm. Ne oldu, kaçıyorsun öyle? Atamazsan <laughs> yok derim.
Atamam. Adam süper oluyor.
Hadi gol geliyor mu? Gol.
Parçaladım sana.
Hadi yıldız oyuncu olalım. Evet, yıldız oyuncu olduk. Oo bitti, görev bitti. Şimdi
Kaç bakalım. Ben açayım mı?
şu o.
Ben açayım mı?
Hadi açın bakalım.
Ben açayım.
Hadi adam gelir inşallah.
4 mü? Ya yok artık. Şu. 4 mü?
Ne bileyim ben. Allah. Dur lan, ben neye gireyim?
Mega kutudan ilk defa 4 yok.
Ha, şunu yükseltelim.
Baya bir 4 yazdığını gördün mü? Oğlum
Tamam, bu 3 seviye oldu. Bunu yükseltelim. Bu da 5 seviye.
hayret lan, adamın o kadar adamı var. 4 yazdı.
Başka ne kaldı? Tamam, başka.
Dur ben sana bir karakter önereyim. Mis gibi şey.
Dur şu arkadaşı da davet eder.
Hani.
Sen de gözükmüyor ama ben de gözüküyor. Gelsin lan, bizle oynasın.
Tamam Tamam hadi gelsin.
Yazık. Yazıktır, günahtır, etmeyin.
Hadi şuradakini de açacağız, tamam Enes.
Ne oynayalım?
Enes şurayı da açtık mı büyük kutuyu inşallah adam çıkar. Enes bir de senin adamdan çıkıyormuş bedava, iki tane olurlar.
Yok, o kupa yolu çıkmaz.
Bu arkadaş kabul etmiyor. En iyisi biz kendimiz oynayalım. Yok dur lan, adam bunu seçmeyeceğim. Neyi oynayalım? Niye oynayalım? Niye oynayalım?
Şunu al geç.
Şeye girem lan. Sıcak moduna girem.
Yok, sıcak modu ne alaka?
Ama <laughs> sıcak konuşamıyorum.
Ya neyse ya. Penaltı Brawl oynayalım. Brawl penaltı. Ne alaka?
Arkadaşlar biz PUBG Mobile videosunu çekeceğiz de vakit bulamıyoruz. Dersler var.
Sen al. Burada zaten
Allah şuna bak. Allah ben de öldüm. Enes alırsın lan ikisini.
ama daha ultim yok.
Ama bende ne var? Şey var. Ama ha ikisini ölmem lazım. Hadi gol geliyor mu geliyor? Ama altın var tamam. Maskeli oyuncu.
Abi
Maç kazanacağız zaten. Yıldız oyuncu olacak. İnşallah yıldız oyuncu olur. Abi lan bu adam ölmedi mi? Murat gol attı.
evet.
Vay.
Video çok sessiz geçiyor lan. Abi klanı gösteriver şimdi.
Dur. Tamam. Dur bekle.
Boş ver, boş ver. Klanı göster bakayım.
Tamam şunu açarız şimdi.
Önce klanı göster.
Arkadaş kanalımız bu. Klan ama <laughs> kulüp işte neyse.
Klan, kulüp. Neyse. Gereken kupamız 3000. Eğer düşürmemizi istiyorsanız
<laughs> Yorumlara yaz.
yorumlara yazın. Ahmet Melik görüyorsunuz zaten şu anda. Açıklamada yok yazıyor. Ne alaka?
Ben yazdım.
Neyse. Böyle bir şey işte. Bu kadar.
Arkadaşlar normalde ben başkandım. Bu gitti benim başkanlığımı aldı. Nasıl almayı becerdiyse artık.
Neyse.
Ha, şimdi bunu açalım. Ben
Aç bakalım. Ne herhalde?
hiçbir alt çıkmadı.
<laughs> Ahmet şanslı değil.
Dur lan ben niye <laughs> yükseltecekken seçtim.
Bu da 5 seviye oldu.
Kostüm kas. Ben Colt alayım mı?
Ha, ne alıyorsan al Enes. Ben de şunları şunu alayım.
I'm in No, I'm in
Ana şu adamı almaya az kaldı.
Neyi? Bro.
Şunu. Hı.
Bro.
Ya şunu oynayalım Enes.
Ne?
Sıcak bölge.
Tamam.
Orada iyi kupa kazıyoruz ha. Kasıyoruz ya.
Hazır verir misin?
Konuşamadım. <laughs> Bugün ne oluyor ya?
Heyecanlıyız video var.
Aynen video. Ne zamandan beri video atmıyoruz. En son 2 hafta önce attım.
Ben 5 ay önce aldım. Bence benim hesabı kapatma vaktim geldi.
Ben niye kapatayım?
Ha, bilmiyorum.
Eşya aldım. Ya.
Ahmet sen burada kal. Ahmet sen burada kal.
Alıyorum zaten. Kazanacağız Enes. Güzel olacak.
Bu Brock güzel oynuyor ha.
Kim?
Allah.
<laughs> Anam.
Brock.
Benim tarafıma kimse gelmiyor Enes. Ben boş boş bekliyorum böyle.
Ha, tamam bekle sen.
Şöyle şöyle dönüyor.
Beklersen sen aksiyonu öldüreceksin. Sen adamları öldür, sen orada bekle. Sen aksiyonu öldür.
Yok yok. Şimdi ölürüz ölürüz.
Allah aksiyonu
Ne yaptı lan o?
Sen orada bekle. Gelen adamları öldür. Sen bekle orada. Ben şurada bir...
Şurada bir canımı doldurayım lan ben.
Evet adam
Ne oluyor lan? Bir an fırlama yaşadım. Kazanacağız kazanacağız, merak etme.
Sen karşıya git, karşıya git ya, bir şey olmaz.
Sen de hoş geldin.
Ben gidiyorum.
Burası parladı zaten. Bitti burası.
Ben gidiyorum.
Orası bitti. Oraya giden salaktır.
Niye gidiyorsun oraya?
<laughs> Ben senin yanına geliyorum.
<laughs>
Yok yok. Dur ben ne yapacaktım? Mesaj gelmiş gene. Şu mesajları hiç sevmiyorum. Sohbet.
Oyun başladı ya, o yüzden.
Oyun başladı. Şeysiymiş. Şimdi.
Bu son el olsun mu Ahmet?
Aynen, bundan sonra videolarımızda ne yapalım?
Ne atalım? Çift hesaplaşma oynayalım.
Bu son. Bundan sonra PUBG oynarız herhalde. Ya da oynamayız. Video çekeriz.
Tekrar söyleyelim. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz.
Turgut Akın gibi konuştum lan.
Evet.
<laughs>
İzlemiyorum ama olsun. Sevmiyorum onu.
Niye?
Sevmiyorum.
Bak bir de video izlersin ondan sonra.
Ben Turgut'u bulmuşum ya. Neyse lan reklam yapma. <laughs>
Para alıyoruz.
Pislik benim reklamımı yapıyor gidiyor.
Para bilenler.
Ahmet şu arkada kutu var. Sen onu al. İyi al sen onu. Oğlum yakına vursana çocuğu.
Oğlum kılıçla ama konuşamadım. Kılıç. Ya <laughs> diyemiyorum, dilim dönmedi. Hoş geldin.
Arkadaş bir takım alırım.
Hoş geldin.
Tek başıma bir takım alırım.
Aa, kaç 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 kaç. Bunlar beni yer.
Ama ben şunları bir yiyeceğim.
Kaçamıyorum arkadaş.
Neyse.
Saldırmak istiyorum.
Videoda galiba ilk eksiğisiniz. Yani bu videoda. Öncekilerde yemişsinizdir.
Ben yemedim, sen yedin.
Kaç yedim?
<laughs> Sıfır.
Ben eksi 2 yedim. Senin yüzünden.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Videoyu burada sonlandırıyorum.
Hepinize bay bay.